It's all about humanity. About humanity. About humanity. It's all about humanity.
Bu
About humanity.
Neyse.
About It's all about humanity.
Bak şimdi ne olurum. Haydi bakalım, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile sizlerleyiz.
اه في بنت عم تقول اكو سكس بالطيارة.
Bir dakika, uçak çok kalabalık.
كي بوشنكي قائد الطيارة بوشنكي.
E tamam hadi Pochinki. Seni gidi Arap Pochinki.
يلا يا بنات بوشنكي بدنا نعمل سكس.
Gördüğünüz gibi uçak bayağı hareketli. Sabahtan beri inanılmaz derecede bağırıyorlar, çağırıyorlar.
يعني لحظة حالك اوعى تضربيني.
Çoluklar, çocuklar hepsi burada. Bugün takımlara karşı tek başıma mücadele edeceğim bakalım. Nasıl bir aksiyon bizi bekliyor. Hep beraber aşağı indiğimizde bunu görelim. Bu arada yeni bir video attım sabah. Yeni gelen çarkı çevirdik hep birlikte. Gayet güzel sonuçlar elde ettik. A W M'mizin seviyesini fullledik. Yeni M dördü fulllemedik çünkü biliyorsunuz o buz diyarı var. yedi seviye olduğundan dolayı M dörde çok yanaşmıyorum. Onun haricinde yeni bir silah gelirse belki onu düşünebiliriz. Hadi bakalım şimdi aşağı indiğimizde neler olacak hep birlikte görelim. Burada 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 hayır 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 ölmek istemiyorum. Ah! Uzi bulmuş. Huu, çok hızlı başladık bakalım. Sağlı sollu geldiler. Birisi burada, birisi burada. Hadi be. Burası böyle. Bay bay Arabix. Neyse geri döneceğim. Şu adam bunlardan daha tehlikeli, ben size söyleyeyim. Çok pusuyor ya. Çok pusarak oynayan adam ne bileyim. Nerede bu gerizekalı? Ay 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 ay. Oy, şuradan gir, şuradan gir. Çok kötü yiyordum. Göremedim, duyamadım, bilemedim ne yapacağım. Hadi bakalım şimdi neler olacak. Hey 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 hey. Neler oluyor bize? O korku ona yeter ha.
Bu sefer geliyorum dostum. Bu kadarcık mıydı? Bu kadarcık mıydı? Ay, yüreğim hop etti. Bunlar da böyleler yani. Bilemedim ki T G F M G F yazınca ne oluyor arkadaşım? Hayırdır? Siz kimi basıyorsunuz lan he? Allah'ım, arkadaşın da kaldırmıyor, direkt geliyor. Artist seni. Yok şaka yaptım, dur. Dur dur şaka yaptım abi. Durun. Yeter bu kadar aksiyon, yemin ederim kalbim dayanmayacak ya. Çıkıyorum ben buradan. Hayır şurada bir tane. Ha. Ha. Oraya kadar sürüklendim mi lan? Bunlardan önce bir tane bot vurdum sanki ben. Allah'ım yine altı var ya. Alayım bunu, alayım. M dört'ümüz yok ama. Aha oğlum. Ses nereden geliyor ya? Aha. Çok ilginç. yüzde yüz bot değil ama taklit yapıyorlar. Bunun bot olma ihtimali var mı ya? Allah'ını seversen ne yaptı gördünüz mü? Bunlar da bot değil abi. Bak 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 bak. Gördün mü? Ay kolsuzluğuma bak. Oo, arkadaşımız da var mı? En sevdiğim. Lan nereye kaçtın oğlum? Ay. Ay canım. Oy içeri mi girdi lan oğlum? Oğlum gidiyorlar. Lan nereye? Lan gerizekalı nereye gidiyorsun? Hay hay hay. Ana birisi var. Birisi var. Başka birileri var.
Gördüm adamı lan çatıda oğlum. Burada biri daha var. Ben niye bu kadar pusuyorum ya? Aha geliyor. Neyse hadi buradan gidelim de. Arapmış zaten. Lan bit. Tamam arkadaş varmış ya. Tek değilmiş bu. Hayır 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 ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Lan ne oluyor ya? Yemin ediyorum bak Araplardan sıkıldım ha. Şu ne oldu? Kardeş sen ne yapacağız? Ananı avradını bu ne? Lan sen miydin o? Yok ya bu değildi. Zaten alabileceğin kadar risk aldın desene. Girelim vallahi, yapacak bir şey yok. Bu arada aha ses. İki kişiler. Abi geliyorlar. Bak şimdi bunu ölürüm ben. Bak şimdi bunu ölürüm dedim ama Allah'tan. Evet şu sevdayı bitirelim. Bence acele edelim. Alan oynamazsak biz burada çıkartmazlar. Hii. Bugünün tekeri yok. Bu gitmez, ben size söyleyeyim. Hayır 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 hayır. Abi bir saniye, zaten tekerim yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ha? Dur oğlum dur ya. Oğlum sen de mi gördün? Uçtun mu? Çok güzel. İyi oldu. Sis attın. Oy. Ben buna gireceğim. Hangara gelecek çünkü. Ha, kit basıyor. Tamam güzel, bas bas. A Abi yorum yapmayacağım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu ne ya? Bu ne bu şimdi? Ben bu videoyu paylaşmak istiyorum. Kesinlikle hak ettiğimi düşünüyorum. Belki sonunu getirecektim. Gördünüz değil mi olanı? Arkadan da araba geliyordu. Muhtemelen. Muhtemelen. Ah dur lan. Oğlum.
Yani ben hiçbir şey söylemek istemiyorum abi. Şuna bakar mısınız? iki bin yedi yüz hasar almışım. on yedi leş aldım. Son iki dört takım falan vardı. Önündeki adamı belki alırdım. Arkadan bir araba geliyordu. Başımıza geleni gördünüz. Yorum yapmıyorum. Takdiri size bırakıyorum. Ve bunun nedenini biliyorsanız eğer bana yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yani kullandığım sistemle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sistem gerçekten son seviyede. Ee, Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz X T işlemci kullanıyorum. Ekran kartı iki bin yetmiş süper. Yani yapacak fazla bir yorum yok. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.